Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. on dört Haziran gününden herkese merhaba. Arkadaşlar on dört Haziran günü sizler için toplamda iki maçtan oluşan bir kombin derledik. E, maçlarımıza geçmeden önce yine kısa bir hatırlatmamız olacak arkadaşlar. E, yine e, katıl üyeliği hakkında ki çok sık soru alıyoruz. Hatta sizler de videoların altındaki yorumlardan bunu e, görüyorsunuzdur muhtemelen. E, arkadaşlar e, Telegram gruplarımızı merak eden arkadaşlar var. E, Telegram grubu V I P ve te-, kasa sistemi Telegram grubumuz var ve bir de ücretsiz Telegram grubu kurduk arkadaşlar sizler için. E, yine özel çalışmalarımızın bir kısmını e, ara ara da olsa ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Sizler de ailemize katılmak istiyorsanız e, yani buradan e, da bizlere ulaşabilirsiniz. Özel çalışmalarımızı buradan da görebilirsiniz. Tabii ki YouTube kanalımızda sizler için derlediğimiz maçları e, bu mecradan paylaşıyoruz. Hatta yani dört beş gündür de e, başarımızı sizler de görüyorsunuz. Verdiğimiz maçlar olsun, kombinler olsun genel manada geliyor. Hatta dün e, on üç Haziran günü toplamda dört müsabaka paylaşmıştık sizlere. Bunun üçü geldi. Bir tek bizi yatıran Kuzey Makedonya mücadelesi oldu. Ee, yine bunu ikişerli kombinler halinde yaptığınızda e, kazanmışsınızdır ki biz güzel olumlu tepkiler, olumlu mesajlar aldık. E, hemen laf uzatmadan maçlarımıza geçelim arkadaşlar. E, ilk maçımız Polonya-Slovakya mücadelesi. E, arkadaşlar Polonya ve Slovakya, e, hatta burada notlarımı almışım ama tek tek kadroları saymayacağım arkadaşlar. E, videoyu biraz kısa tutacağım. Birbirinden önemli yine güzel oyuncular var. E, gerek Polonya'da olsun, gerek Slovakya'da olsun. E, bu mücadelede arkadaşlar Lewandowski oynayacak ki daha önceki hazırlık müsabakalarında e, hocanın da dinlendirdiği Lewandowski bu mücadelede oynayacak. Yani Slovakya takım arkadaşlar e, orta sahada iyi organize olan bir takım. Defansta ve orta sahada e, ayağı oynayan bir takım. Kolay kolay hata yapmayan, e, yani e, sıfır e, hataya yakın oynayan bir takım ki hiçbir takım sıfır hata e, yap, yani hatasız olmaz tabii ki de. Yine dediğim gibi e, kısa paslarla ayağı oynayan bir takım ve aynı zamanda sabırlı bir takım. E, biraz Slovakya'nın özelliklerinden bahsedecek olursak. E, bu yüzden arkadaşlar ben e, bu mücadelede Polonya'nın böyle dominant bir futbolla Slovakya'ya büyük bir üstünlük kuracağını sanmıyorum. Hatta bu mücadelede e, Polonya'yı bir adım önde görsem de yani rahat bir şekilde Polonya maçı çıkar alır diyemeyeceğim. E, bu mücadelede arkadaşlar e, ben iki buçuk gol altı tercihini kullandım.
Ee, dediğim gibi Slovakya takımı gerek defansta gerekse orta sahada e, yani dirençli, güçlü bir kadrodan oluşuyor. Ee, yine Polonya'da da önemli oyuncular olmasına rağmen e, bu orta sahayı öyle çok rahat geçebilecek de bir kadroya sahip değil Polonya. Her ne kadar da e, Lewandowski de olsa ki her şey Lewandowski ile de bitmiyor. E, bu mücadele dediğim gibi tercihim iki buçuk gol altı arkadaşlar. Oran bir kırk sekiz. E, dilerseniz bu kombini e, değerlendirebilirsiniz. Ve kombinimizin diğer maçı arkadaşlar İspanya-İsveç mücadelesi. Ee, İspanya'nın kadrosunu burada yazmışım ama arkadaşlar tek tek e, burada başınızı şişirmek istemiyorum. İspanya'yı biliyorsunuz, e, birbirinden iyi yıldız oyuncuların sahip bir takım İspanya milli takımı. E, yalnız arkadaşlar İsveç yabana atılır bir takım değil. Daha önceki e, grupta da yine İsveç, İspanya e, birbirleriyle aynı grupta oynamışlardı. E, yalnız burada İsveç İspanya'ya karşı sıkıntı çıkarabilir mi? Sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar. İspanya'nın organizasyonlarına, İspanya'nın ataklarına karşılık verebilecek bir güce sahip İsveç. Öyle yabana atılır bir takım değil. Her ne kadar İspanya kağıt üstünde favori olsa da İsveç e, İspanya kalesine çok kez gidecektir bu doksan dakikada diye e, tahmin ediyorum. E, İspanya tabi orta sahada ikinci ve üçüncü bölgede çabuk kısa pasla, uzun paslarla çabuk rakip kaleye giden bir takım. Bu yüzden ben İsveç'in kanat organizasyonlarıyla İspanya kalesine gideceğini düşünüyorum. Ki hem de e, yani dediğim gibi ikinci ve üçüncü bölgede bu e, top kayıplarını İspanya çok iyi değerlendirdiği için e, topu güvenli bölgede oynamayı tercih edecektir İsveç e, milli takımı. E, ben bu mücadelede arkadaşlar korner bahsine gittim. sekiz buçuk korner üstü. E, gerek İspanya'dan gerekse İsveç'ten kornerler bekliyorum arkadaşlar. E, gerek son çizgi inip ki İspanya çok kanat organizasyonu oynayan bir takım değil. Genelde orta sahadan e, ataklarını geliştirir. Yalnız dediğim gibi o son bölgede, özellikle de üçüncü bölgede yapılan paslarla e, birçok kez kaleyi yokladığını da daha önceki maçlarda gördük. Bunların birçoğu da hatta kornerle sonuçlandı. Yine böyle bir müsabaka olmasını bekliyorum arkadaşlar. sekiz buçuk korner üstüne açılan oran bir otuz beş. E, oran yükseltmek isteyen arkadaşlar dokuz buçuk korner üstünde deneyebilir arkadaşlar. Ben bu mücadelede bol korner izleriz diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrar söyleyecek olursak Polonya-Slovakya maçı iki buçuk gol altı oran bir kırk sekiz. İspanya-İsveç mücadelesi sekiz buçuk korner üstü oran bir otuz beş. Evet arkadaşlar, iki maçtan oluşan kombinimi, kombinimizi bugün sizlerle paylaştık. Ee, dediğim gibi özel çalışmalarımızı da görmek isteyen arkadaşlar yine katıl üyeliği alarak hem kanalımıza destek olabilir hem de Telegram gruplarımıza gelebilir. on dört Haziran gününden derlediğimiz iki maçla karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans, her şey gönlünüzce olsun.